Bir şey olmuş sizin aranızda belli.
Hiçbir şey yok.
Bak bir sır daha. Çok sırrın var senin Zeliş, çok.
Ya senin işin yok mu? Rahat bıraksana beni.
Senin için gelmedim ki ben. Yıldızlar için geldim. Onlar da senin değil ya.
İyi, sessizce izle o zaman.
Gecenin bir vaktinde, yildizlarin altinde. Gecenin bir vaktinde, yildizlarin altinde.
Çok güzel değil mi?
Oturup ağladın mı ayrılık saatinde?
Çok güzel.
Oturup ağladın mı ayrılık saatinde?
Hepsi tek başına parlıyormuş gibi görünüyor. Ama çoğunun bir eşi var aslında.
Oh.
Sonsuza doğru savrulurken
Sen sevdalık etmedin mi?
aynı zamanda eşleriyle beraber dans edip duruyorlar.
Sen hiç acı çekmedin mi?
Ta ki biri gidene kadar.
Sen sevdalık
Biri gidince ne oluyor peki?
Diğeri inanılmaz bir süratle
etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
herhangi bir yöne doğru savruluyor.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin
Kendini yok edercesine.
Ya da kaçıp gidercesin.
mi ya? Sen sevdalık etmedin mi?
Kendi felaketine.
Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi?
Ölecek de el kadar bebe.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?
Zeliş gitti bir yerden para buldu. Bize de bir hayırseverden buldum dedi. İnandık.
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?
Kimsin sen Zeliş? Kimsin?
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi ya?
Sen sevdalık etmedin mi? Seni acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Seni acı çekmedin mi?
Kimsin sen Zeliş?
Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin mi?
Kimsin?
Saçmalama Zeliş. Aklın başına devşir. Olmaz. Bunun gibilere güven olmaz. Ya sevgilisi varsa? Ya aklı yerine gelince her şeyi hatırlarsa? Gidecek. Bir dakika bile durmayacak. Hem de arkasına bile bakmadan gidecek. O yüzden o kaçmadan sen onu kovacaksın. Sarı çizmeli. Haydi uyan. Şş, hadi kalk.